Şu anda Bolu Kartalkaya Grand Kartal'dayız. Yangın çıktı, 8. katta mahsur kaldık. Bunu çekmek istedim, sanırım ölmek üzereyiz. Hayat çok güzeldi.
Ay ay ay, başka sahne göremedim ya.
Biraz daha geriden çekip tabutu komple alın diyor.
Güzel kızım benim.
Oy, of.
Kızım benim, kardeşlerim seni çok özledim.
Evlat acısı. Ne değişik bir şeymiş ya Rabbim. Çok değişik bir şey.
Kardeşlerim seni çok özleyecek.
Ay.
Allah'ım sen yardım.
Canım ben onun hep boyunu ölçerdim. Şöyle bakın. 20, 40, 60, 80, 100. 100 deyince yüzü gülüyordu. İyi sırıtıyordu. Sonra da parmaklarımı hafif şöyle yapınca anne aç o parmaklarını aç diyordu. Peki burada açıyorum bak söz. Öldü. O herkesi sevgiyle sever. Onun adı Özgür. Annesine kızmaz. Yarabbim. Sarılmadan uyumaz. Uyuyamaz ki. Uykusu gelmiyordu o zaman. Anne anlatacaklarım var diyordu. Ay dakikalarca anlatıyordu. Nasıl anlatıyordu? Nasıl anlatıyordu? Çene bas dedi. Çene bas. Çene... Ah. Ama ölüsünü teşhis ettim ya. Bir anne ölüyü nasıl teşhis eder ya? Ama ettim, dayanamadım, bir bakayım dedim. Emin olmak istedim çünkü benim çocuğum mu değil mi? Emin olmam. Ablası teşhis etti ama ben de anneyim. Bir bakayım dedim. Ay baktım o. Baktım o. Takılar o. 1000 tane takı takmış. Bayılıyor takı takmaya çocuk. Ay. Aa.
Otur. Gel bak böyle oldu.
Kötü oldu.
Derin
İki dakika.
Hala hayatında mümine ve muvahhide olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim şehadetimizi kabul eylesin. Dünya ve ahirete müteallik haklarımızı helal edelim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hocam nereden çıkacak?
Devam ediyoruz.
Gerçekleşti.
Tamam alalım. Ha?